Şunlar yaban lalesi. Gelincik yabani. Dağlardan topladık. Bunlar ercai. Buraya bir güzel gülüm vardı. Saksıdaydı. Onu indirdim, ektim. Pırasalarım. Ispanaklarım. Birkaç sarımsak var. Bu da sarı böyle. Marmaris'ten getirdim bunu. O sarıların bir de şöyle pembesi var. Bu da bizim bahçenin yaramaz kedisi. Buralar falan hep temizlenecek. Düzenlenecek. Çiçekler ekilecek. Biber ekeceğim, bamya, fasulye. Geçen seneki gibi. Bayağı bir şeyler olacak inşallah. İyileşeyim de. Yavaş yavaş yapacağız hepsini. Bahçemiz küçük ama orada da budadığımız ağaçların dalları. Biraz kurusunlar. O iplere de domatesleri ekiyorum. Domates sardırıyorum bu iplere. Bunlara. Domatesleri bağlıyorum. Çok güzel oluyorlar o zaman. Bunları da kurusunlar. Yakarız herhalde. Ya da bir kenara yığar. Salça yaparken salça kaynatırız. Kirazlarımız vardı, kurumuşlar hep. Nedense bu kirazları hiç yapamadık, olduramadık. Orada üç ağaç şeftali, onlar kurudu. Kirazlar, büyük kiraz kurudu. Şunun biraz birkaç dalında uyanık yerleri var. Yeşil yerleri. Ama bayağı kuru. Bu ayva. Bu vişne.
Bunlar erik. İşte. Bahçede olsun diyor o kadar. Bunlar da ördekler. Bu yeşil başlılar, kahverengiler eşimin yabani ördekleri. Şu siyahlar, beyazlar da koca ördek diyoruz. Şu beyazlar Pekin ördeği. Onların suları var burada. Ördek susuz olmaz. Ördeğin canı sudur. Mamalara, misirlere. İşte. Bahçe böyle.